Uluslararası sorunların eşitlik ilkesi çerçevesinde diplomasi yoluyla ve antlaşmalara sadık kalarak çözümlenmesini sağlamak. Bu açıklama Türk dış politikasının aşağıdaki temel ilkelerinden hangisi ile ilişkilendirilebilir? A. Gerçekçilik, B. Bağımsızlık, C. Milli güce dayanmak, D. Uluslararası hukuka bağlılık. Uluslararası hukuka bağlılıktan bahsettiği için diplomasi yoluyla anlaşmalara sadık kalmaktan da bahsedildiğine göre cevabımız D seçeneğidir. Rastgele bitmeyen emeller peşinde milleti uğraştırmamak, zarara uğratmamak. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün bu sözüyle belirttiği hedefler arasında yer almaz? Milli güce dayanmak elbette bu yukarıdaki cümleyle örtüşür. B'de kaybedilen toprakları geri alma amacı. Mustafa Kemal'in böyle bir amacı yoktur. Yukarıdaki cümlede de zaten bitmeyen emeller peşinde milleti uğraştırmamak cümlesinden bunu çıkartabiliriz. Bitmeyen emel ne? Kaybettiğimiz toprakları geri almak. C'de bağımsızlığı her şeyin üstünde tutma düşüncesi elbette örtüşür Atatürk'ün sözüyle. D'de yurtta barış, dünyada barış ilkesini gerçekleştirme arzusu da buna uygundur. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Dış siyaset bir toplumun iç bünyesiyle sıkı şekilde ilgilidir. Çünkü iç bünyeye dayanmayan dış siyasetler daima mahkum kalırlar. Atatürk'ün bu sözü aşağıdaki dış politika ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? A. Barışçılık, B. Hukuka bağlılık, C. Gerçekçilik, D. Milli güce dayanma. Mustafa Kemal Atatürk'ün iç bünyeye dayanmayan, yani milli bünyeye, yani vatan içerisindeki milletin düşüncelerine dayanmayan, milli güce dayanmadan bahsedilmekte. O zaman sorumuzun cevabı D şıkkı. Mustafa Kemal Lozan Konferansı öncesi yabancı bir muhabirle yaptığı röportajda şu açıklamayı yapmıştır. Memleketimizin zulümle uğradığı yıkımları imar etmek ve yıllardan beri türlü engeller altında baskıya uğrayan iktisat hayatımızın haklı ve hukuki gelişmelerini sağlamak ilkemizdir. Buna göre Mustafa Kemal konferansta aşağıdakilerden hangisinden asla taviz verilmeyeceğini belirtmiştir? Sevgili arkadaşlar, zulüm demek baskıdan bahsediyor. Başka ülkelerin ülkemizdeki halkımıza, milletimize yapmış olduğu baskıdan bahsetmekte.
İmar etmek, yıkılan şeyleri yeniden tamir edip yeniden ayağa kaldırmak. Yol, köprü, binalar vesaire. Her türlü engeller karşısında baskıya uğrayan iktisat hayatımız, ekonomik hayatımız demektir iktisat hayatı. Doğal olarak burada Mustafa Kemal konferansta A. Hukuktan, B. Eğitimden, C. Ekonomiden, D. Askeriyeden. Cevabımız C şıkkındaki ekonomiden olacaktır. Çünkü iktisat hayatımızın haklı ve hukuki gelişimini sağlamaktan bahsediyor. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Komşuları ile ve bütün devletlerle iyi geçinmek Türkiye siyasetinin temel esasıdır. Mustafa Kemal'in bu sözü Türk dış politikasının hangi ilkesiyle doğrudan ilişkilendirilebilir? A. Barışçılık, B. Gerçekçilik, C. Bağımsızlık, D. Milli güce dayanma. Hepinizin de tahmin edebileceği gibi komşuları ile ve bütün devletlerle iyi geçinmek yani barışçı olmak Mustafa Kemal'in yukarıdaki sözüyle örtüşür. Cevabımız A şıkkı. Temelleri Atatürk tarafından atılan Türk dış politikasının esasları için şunları söyleyebiliriz. Kendi iç işlerine müdahaleyi kabul etmediği gibi diğer ülkelerin iç işlerine de karışmaz. Dış siyasette her zaman halkın kabul edebileceği politikalar yürütür. Yurtta ve dünyada her zaman dostluktan yanadır. Serdar öğretmen bu açıklamasında aşağıdaki yargılardan hangisine yer vermemiştir? Milli güce dayanır derken Mustafa Kemal dış siyasette her zaman halkın kabul edebileceği politikalar yürütür cümlesinden biz milli güce dayandığını söyleyebiliriz. Yurtta ve dünyada her zaman dostluktan yanadır derken uluslararası barışı desteklediğini söyleyebiliriz. Kendi iç işlerine müdahaleyi kabul etmediği gibi diğer ülkelerin iç işlerine de karışmaz derken bağımsızlığa saygı duyduğunun ifade edebiliriz. Ancak yayılmacı siyaset anlayışı söz konusudur. Yayılmacı siyaset demek çevresindeki ülkelere saldırgan bir politika izleyerek onların topraklarını ele geçirme çabası içinde olmak demektir. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Harp zorunlu ve yaşamsal olmalıdır. Millet yaşamı tehlikeye uğramadıkça harp cinayettir. Atatürk'ün bu sözü Türk dış politikasının aşağıda belirtilen esaslardan hangisiyle ilgilidir? A. Barışçılık, B. Karşılıklılık, C. Toprak bütünlüğü, D. Ulusal bağımsızlık. Mustafa Kemal'in barışçılıktan bahsettiği, yurtta ve cihanda barış sözüyle de bunu sürekli dillendirdiği bir cümlesi. Harbin yani savaşın zorunlu ve yaşamsal olmadığı zamanlarda yapılmaması gerektiği, barışçıl bir politika izlenmesi gerektiğini Mustafa Kemal ifade eder. Sorumuzun cevabı A şıkkı.
Atatürk döneminde Türkiye dış politikada önce Lozan Antlaşması ile ilgili sorunların çözümüne odaklanmış, daha sonra da yeni bir dünya savaşı tehlikesine karşı ülke güvenliğini sağlamaya yönelik çalışmalar yapmıştır. Buna göre Atatürk dönemi Türk dış politikasıyla ilgili olarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Birincide Lozan'dan kalan tüm sorunlar çözülmüştür. Tüm sorunlar çözülmemiştir. Biz birinciye ulaşamayız. İkincide yeni bir dünya savaşına katılım için hazırlık yapılmıştır. Yeni bir dünya savaşına katılım için değil, yeni bir dünya savaşının tehlikesine karşı ülke güvenliğini sağlamaya yönelik çalışmalar yapılmıştır. Biz ikiye de ulaşamayız. Üçte sınırları tehditten korumak için faaliyetler yürütülmüştür. Elbette yaklaşan dünya savaşına karşı tedbir alınmıştır. O zaman cevabımız yalnız 3'ün olduğu B şıkkıdır. Efendiler, bütün dünyanın bilmesi gerekir ki Türkiye halkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti uşak gibi davranmaya kaldıramaz. Mustafa Kemal'in bu sözü aşağıdaki temel esaslardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? A. Milli egemenlik. B. Milli tarih bilinci. C. Tam bağımsızlık. D. Vatan ve millet sevgisi. Elbette Mustafa Kemal Atatürk'ün burada bahsettiği tam bağımsızlıktır. Çünkü bütün dünyanın bilmesini isterim ki Türkiye halkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti uşak gibi davranılamaz sözü tam bağımsız olduğumuzun göstergesidir. Kimsenin boyunduruluğu altında yaşayamaz cümlesini de karşılar. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Atatürk dış siyasette gerçekçilikte teslimiyetçilik ve umutsuzluk yoktur sözüyle aşağıdakilerden hangisini dile getirmiştir? A. İç politikayı esas almak, alakası yok. B. Bilim ve teknoloji rehber edinmek. Bununla da sözün alakası yok. C'de şartlar ne olursa olsun çaba göstermek. Dış siyasette gerçekçi olmamız gerektiğini, teslimiyetçi olmamamız gerektiğini, umutsuz olmamamız gerektiğini, sürekli de çaba sarf etmemiz gerektiğini söyleyen Mustafa Kemal'in sözü C şıkkını karşılar. D şıkkında başka yönetim biçimlerinden etkilenmeyle de alakası yoktur. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Türkiye dış politikada kendisine dostça yaklaşan ülkelerle iyi ilişkiler geliştirmiş ancak düşmanca tavır sergileyen ülkelere gerekli karşılığı vermekten çekinmemiştir. Bu metinde açıklaması verilen dış politika ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Gerçekçilik, tam bağımsızlık, mütekabiliyet, milli menfaatler. Mütekabiliyet demek bir ülkenin bize nasıl davranıyorsa bizim de o ülkeye karşılık olarak aynı şekilde davranmamızı ifade eder ki sorumuzun cevabı C seçeneğidir.